Merhaba arkadaşlar. Diğerki videomuzda Counter vardı. Şimdi GTA var. Şimdi de GTA oynayacağız arkadaşlar. Bu arada yine hatırlatma. Abone, like. Arkadaşlar normalde diğer videomda demiştim ki 57 abone de çekeceğiz demiştim. Ben de tabii sıkıldığım için yani çekeyim dedim, ne olacak dedim. Oh arkadaşlar <laughs> pardon. Çekeyim dedim, ne olacak dedim. 57 aboneye gerek yok dedim. Ben abonelerimi kırmam dedim. Yaparım dedim. Yaptım. Evet, isteyen yok ama ben istiyorum çekmek yani. Bana video çekmek hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Ben buna sıkarım aga. Polis molis geliyorsa gelsin, ben bunu sıkacağım. Sen de mi lan? Sen kimin karşısın lan? F F F arkadaşlar. Silahımızı çıkartıp çık sık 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 sık. Salaklar mıdır ne? Sen kimsin lan? Sen de mi sıkıyorsun lan? Tamam. Arkadaşlar olay yerini terk etmemiz gerekiyor. Polisler peşimde. Araba çalış. Arabayı bozduk arkadaşlar ya. Abi nasıl bir şey bu ya? Şurada araba duruyor. Arabayı çalacağız artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar geliyorlar. F F F. Abi, lütfen lütfen lütfen. Polis geldi, polis geldi, polis geldi. Sık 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 sık. Tamam tamam arkadaşlar, ben kaçar, ben kaçar. O polis hızlandırdı beni. Teşekkürler polis abi. Sık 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 sık. Tamam. İki pol. Arkadaşlar 3 yıldız olduk. Kaçacak yerimiz var. Kaçacak yerimiz var. Arkadaşlar herkesi öldürdüm. Şu an kaçmaya çalışıyorum. Hemen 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 gaza bas hemen. Hemen hop feklerim seni böyle. Sen de orada kaza yap. Oh garibim. Bay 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 bay. Helikopter geldi. Her şey geldi ama ben daha ne yapayım ya? Kaç kaç kaç. Kaçma, kovalamam. Aa, çıkmaz sokak. Çıkmaz. Çıkmıyor bu. Arkadaşlar yardım. Ben kaçar, ben kaçar. Hop fake. <laughs> Fake dedim. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay arkadaşlar. Benim eğlencem burada bitecek şimdi. Çünkü video bitiyor arkadaşlar. Hadi hepinize.